Ee, Raşit Hocam biraz önce e, bir konuyu açıklarken dedi ki Allahu Teala peygamberlerini e, birçok ümmete veya her ümmete gönderdi. Bakara suresinin iki yüz seksen altıncı ayetinde Allahu Teala der ki Allah'ın peygamberlerini birbirinden ayırt etmeyiz. Yani ayet uzun ama içinden bu, bu şey ifade geçiyor. Peki ne anlamalıyız? Allah'ın peygamberlerini birbirinden ayırt etmeyiz ifadesinden.
Çok güzel bir soru. İslamiyet'le diğer dinler arasında bir fark var. Yani bu aynı konumuzla ilgili İslamiyet'in diğer dinlere bakış. Bir insan Müslüman olurken ben bize mesela böyle bu öğretildi, hadislerde var, rivayetler var, yüz yirmi dört bin peygamber geldi. Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Sizin bilmediğiniz bir sürü peygamber var. Kur'an-ı Kerim yirmi yirmi beş peygamberden bahsediyor. Bir sürü peygamber biz bilmediğimiz. Ama Kur'an-ı Kerim bir şey söylüyor. Diyor ki eğer birisi, yani her Müslüman bunu bilir. Eğer bir insan ben efendim Müslüman olmak istiyorum. Ve der ki ben yüz yirmi dört bin peygamberin hepsinin hak peygamber olarak iman ederim ama filanca peygamberle ilgili biraz şüphem var. Müslüman olabilir mi? Olamaz. Öyle değil mi? Müslüman olamaz. Ama bunun tersine siz herhangi bir dine gidin. Mesela Yahudilere gidin, Hristiyanlara gidin, Hindulara, herhangi bir dine gidin. Onlara deyin ki efendim e, sen ne diyeyim hepsine değil de şöyle diyelim e, seninki de hak peygamberi ama filanca da hak peygamber mesela. O Yahudi veya Hristiyan olamaz. Ha ha derler, öyle, öyle olmaz. Sadece bizimkini kabul et. Değil mi? İslam'la diğerler arasında fark bu. Diğer dinler arasındaki fark bu. Ve bu İslamiyet'in bakış açısını bize gösteriyor. Kur'an-ı Kerim diyor ki, sizin bahsettiğiniz ayette Allah Teala diyor ki, La nufarriku beyne ahadin min rusul. Biz peygamberler arasında bir fark gözetmeyiz. Her peygamberin Allahu Teala tarafından geldiğine iman ederiz. Bu demektir. Bizim imanımız her peygamber Allah tarafından geldi.
Peki akla şu soru geliyor. Soru soruyu açıyor ya.
Evet, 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 evet.
Peki makam ve mertebe e, bakımından da bu böyle mi?
Hayır. O, o, o olamaz. Mesela bu şimdi herhangi bir diyelim dairede çalışan insan var. Veya biz, biz üç kişi burada oturuyoruz. Sonra program sunuyoruz. Hiçbirimiz Kendi yetenekleri bakımından, Allah'ın verdiği güçler bakımından eşit değiliz. Değil mi? Farklı farklı insanlarız. Peygamberler de böyledir. Nitekim Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki Tilka rusulu faddalna bazahum ala baz. Bu benim bahsettiğim peygamberler var. Tabii fark gözetmeyeceksiniz. Bütün peygamberler Allah-u Teala tarafındandır. Ee, onun için hiçbir dinin peygamberine hakaret etmek, onu küçük görmek, efendim bu, bunlar doğru değildir. Ama peygamberler arasında makam ve mertebe bakımından fark var. Şimdi birisi diyebilir ki efendim benim e, haklı olarak herkesin böyle iddia etme hakkı var efendim, en yüce peygamber benim peygamberim. Biz Müslüman olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberlerin en yücesi olarak söylüyoruz ama biz bunu söylemiyoruz. Peygamberler sallallahu aleyhi ve sellem kendisi bunu söylüyor. Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor. Şimdi diğer peygamber dinler böyle iddiada bulunma haklar var ama sadece iddia e, kendi zatında ispat için yeterlidir. Her iddia delile muhtaçtır. Eğer birisi efendim benim peygamberim o efendim en yücedir diyorsa delillerle gelmesi lazım. Mesela ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliğinin bir delili Kur'an-ı Kerim kendisi diyor ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor Hatamun Nebiyyindir. Peygamberlerin en yücesidir. Peygamberlerin otoritesidir. Peygamberlerin en üstünüdür. Kur'an-ı Kerim bunu diyor. Ve bunun mesela bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi buyuruyor ki benimle diğer peygamberler arasındaki fark nedir? Diğerleri bir kabileye gel, gelir, gelmişken ben bütün dünyaya gönderildim. Tamam. Mesela bunlar bunlar delillerdir. Kur'an-ı Kerim'in öğretisi peygamberliğinin uluslararası oluşunu ilk sunan, bütün dünya olan Kur'an-ı Kerim'dir yani sunan. Diğer dinler zaten Yahudiler hep efendim, İsrailoğullarına peygamber gelmiş. Hindular sadece kendilerine gelmiş. Başka bir bölgede sadece kendilerine sanki Allah-u Teala sadece onlara ait imiş de dışarıdaki hep onun üvey evladıymış gibi, Allah haşa devranmış gibi söyler ama Kur'an-ı Kerim diyor ki hayır. Peygamberlerin hepsi Allah tarafından geldi bir. Ama e, doğal olarak peygamberlerin makam ve mertebesi birbirinden farklıdır ve bu e, eğer normal yani bizim gibi e, insanların e, sıradan bir vatandaşın eğer e, yetenekleri farklıysa peygamberlerin yeteneklerinin farklı olması makam ve mertebelerinin farklı olması kadar doğal bir şey olamaz.